Selamlar. Karındeşen Jack. Londra'nın Whitechapel bölgesinde beş ila on bir kadını öldürmekten suçlanan seri katil. Ancak kimliği hala sırrı çözülememiş bir gizem. İlk suç üç Nisan bin sekiz yüz seksen sekizde Emma Smith'e karşı işlendi. Emma Smith adlı kadın Whitechapel bölgesinde sokağın ortasında iki ya da üç kişi tarafından cinsel saldırıya maruz bırakıldı. Kadının karın zarı iltihaplandı, zarar gördü ve hastaneye kaldırıldı. Hastanede verdiği ilk ve son ifadesinde birkaç ayrıntıdan bahsetti. İki ya da üç kişi tarafından tecavüze uğradığını ve aralarından bir kişinin genç, neredeyse çocuk sayılabilecek yaşta olduğunu söyledi. Kadın olaydan bir gün sonra karın zarına bağlı iltihaplanma dolayısıyla hayatını kaybetti. İkinci saldırı ise yedi Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde Martha Tabram adlı kadına karşı yapıldı. Kadın ilk saldırıdaki gibi Whitechapel bölgesinde otuz dokuz ayrı yerinden bıçaklanmış halde bulundu. Kadının vücudundaki izler aslında karındeşen Jack'in bir sonraki saldırılarından ayrı tutuldu. Dolayısıyla bu ilk iki cinayet karındeşen Jack tarafından değil de bir çete tarafından yapılmış olabileceğini gündeme getirdi. Ayrıca bu ilk iki cinayette vücuttan alınan, götürülen bir uzuv da yoktu diğer cinayetlerin aksine. Sıradaki beş cinayet ise sıralı beşli olarak geçmekte. Bunların hepsinin katilinin ise karındeşen Jack olduğu neredeyse kesinleşmiş durumda. Mary Ann Nichols ise sekiz Eylül bin sekiz yüz seksen sekizde öldürülmüş halde bulundu. Yine sokağın ortasında Whitechapel'da öldürülmüştü. Çenesinden boğazına kadar kesilmiş vaziyetteydi. Aynı zamanda rahmi alınmıştı. Kadını en son görenler koyu saçlı bir adamla beraber gördüklerini söylediler ama adamın da kimliği asla bulunamadı. Sıradaki iki cinayet Elizabeth ve Kate'in cinayetleriydi. Yine Whitechapel'da aralarında kırk beş dakika farkla bulundu bu cesetler. O yüzden bu ikisinin aynı kişi tarafından yapılmış olma olasılığı diğerlerinden çok daha yüksek. İlk cinayet Elizabeth'inkiydi. Elizabeth'in yalnızca boğazı kesilmişti. Onu gün içerisinde görenler bir erkekle beraber olduğunu söylediler. Ama farklı kişilerden alınan ifadeler ve tarifler asla birbirine uymuyordu. Kate'in cinayeti ise farklıydı. Hem rahmi hem böbreği alınmıştı. Karnı deşilmişti ve boğazı kesilmişti. Onu da yine o gün görenler bir erkekle beraber gördüklerini söylediler. Ama yine farklı ifadeler ve farklı tarifler vardı. Daha sonra Kate'e ait olduğu kesinleşen bir önlük kanlı bir şekilde bir evin girişinde bulundu. Olay yerinden fazla uzakta değildi.
Ve önlüğün arkasındaki bir duvarda Yahudi karşıtı bir slogan yazmaktaydı. Ama daha sonra bunun alakası olabileceği öne sürüldü ve aynı gece o yazı silindi. Bir sonraki ceset Mary Jane Kelly'ninkiydi. Bu diğer tüm cesetlerden farklı çünkü evinde bulundu. Boğazı omurgasına kadar kesilmiş haldeydi ve kalbi yoktu. Ama diğerlerinden farklı olarak buradaki kesikler fazla amatörceydi. Diğer kesikler profesyonel kişiler tarafından yapılmıştı. Bu da suçlu profilini oluştururken ve meslek gruplarını elerken aslında büyük bir kısas yarattı. Soruşturma aslında bu cinayetlerden sonra daha da hızlandı. İlginç olarak günümüze çok yakın benzerlikte bir soruşturma yürütüldü. Hatta Kraliçe Victoria bile o dönem bu spekülasyonlara dahil olmuş. O da bazı tahminlerde bulunmuş. iki binden fazla kişi sorguya alınmış. Bütün evler tek tek dolaşılarak aranmış ve seksen kişi gözaltına alınmıştı. Toplam şüpheli sayısı ise bin. Bazı meslek gruplarından bahsetmiştim elendiğine dair. Arta kalan ve daha çok üzerinde durulan meslek grupları kasaplar, doktorlardı. Bunların aranması için fazlaca incelemelerde bulunuldu. Aslında o dönem Londra'daki bütün doktorlar ve kasaplar üzerinde bir inceleme yapılmış ama doğru kişi bulunamamış ya da aranmamış olabilir. Çünkü halk polisin fazla ihtimam göstermediğini söylemiş. Aslında şöyle bir ihtimal daha var. O dönem Londra'ya günlük tekneyle gelip geri giden bazı kasaplar varmış, et tüccarları varmış. Geliyorlarmış ve aynı gün içerisinde gece akşam geri dönüyorlarmış. Tabii bunların izinin takibinin yapılması çok zor olduğundan bunların tamamı incelenememiş, haklarında araştırma yapılamamış. Dolayısıyla karındeşen Jack bunlardan biri olabilir. Suçlu profili çıkarıldığı zaman aslında çok kısıtlı özelliklere uyan biri olmalıydı. Bir aristokrat olduğu söyleniyor. Çünkü tariflerde verilen ortak özelliklerden biri çok iyi giyinimli olmasıymış ve temiz olmasıymış. Whitechapel bölgesi ise fakir bir mahalle, daha çok fahişelerin olduğu bir mahalle olarak tanımlanıyor. Ve katilimizin de bazı cinsel eğilimleri, sapkınlıkları olduğu göz önünde bulundurulmuş. Cesetler üzerinde herhangi bir şekilde meni, sperm bulunamamış. Zaten o dönem içerisinde de bu çok kısıtlı bir teknoloji. Gözle görülen hiçbir şey yokmuş. Cinsel saldırı olasılığını da göz ardı etmişler. Ama rahimlerin alınması, cinsel organlara verilen tahribat ve cesetlerin kesilme biçimi sapkınlıkla örtüşüyormuş. yirmi yedi Eylül'de Merkezi Haber Ajansı'na bir mektup geldi. Mektuba ise sevgili patronum adını vermişler. Bu mektupta yazar katil olduğunu söylemiş, karındeşen Jack olduğunu söylemiş ve bir sonraki cinayetinde kurbanın kulağını da keseceğini söylemiş. Nitekim bir sonraki cinayette kurbanın kulağı olay mahallinde değilmiş. Bir sonraki mektup Küstah Jack.
Bu mektup postalandığında cinayetlerin birçoğu halka anlatılmamış, duyurulmamıştı. Bu mektuptaki el yazısı bir öncekiyle örtüşüyordu ve yine yazar mektubunda bir sonraki cinayetim çifte cinayet olacak, aynı gün içerisinde infazları gerçekleştireceğim demişti. Anlattığımız gibi Elizabeth ve Kate cinayeti de aynı gün kırk beş dakika aralıklarla oldular. Üçüncü mektup Cehennemden mektubu. Bu mektupta yine yazar bazı olaylara atıfta bulunmuştu. Halka açıklanmayan olaylardan, ama buradaki el yazısı diğer iki mektuptan oldukça farklıydı. Ama polisleri inandıran şey burada yazarın sadece mektup değil aynı zamanda bir organ da göndermiş olmasıydı. Daha sonra bir insanın sol böbreği olduğu anlaşılan organın bir kısmı yoktu. Yazar mektubunda bu organı pişirip yediğinden bahsetmişti. Ve halka anlatılmayan olaylardan biri olan cinayette kurbanın sol böbreği olay yerinde bulunamamıştı. Bu mektuplardan daha sonra bazı insanlar, özellikle de haber ajansında çalışan kişiler çıkıp bu mektubu ben yazdım, tirajımı arttırmak için yazdım gibi açıklamalarda bulundular. Ama aynı mektup için birden fazla isim çıkıp ben yazdım deyince inandırıcılığını kaybetti olaylar. Whitechapel bölgesinde bundan sonra da onlarca cinayet yaşandı ama bunlar Karındeşen Jack'le örtüşmediler. Karındeşen Jack adlı katilin kaç kişinin infazcısı olduğu belli değil. Kimliği de öyle. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.